Hadi. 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 İki sürü birbirine karışmaması gerekiyor. Onların yemi ayrı, diğerlerinin yemi ayrı. Hadi. Hadi. Muhammed yemi atsın, bu küçük sürüyü içeri alacağız. Ondan sonra damın içine tekrar yem atacağız büyük sürü için. Arkadaşlar buranın artık benim için keyfi yok, biliyor musunuz? Cınavır olmadığı için pek keyif alamıyorum. Bak cınavırımın oğluna bak. Adamdır lan sen. Sen adamsın lan. Dostumun oğlu. Ciğerimin oğlu. Aha bak diğer sürü de geldi. Ay! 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 Hepsini aldıklarında hemen geliyorlar. Ay! Ay! Birazdan kötü yağmur yağacak. Yağıyor zaten. Az yani. Hadi lan. Hadi. Bakın arkadaşlar, cınavır burada doğdu. Cınavır bu çiftlikte doğdu. Burası bize kiralıktı daha önce. Biz burada kiralık kalıyorduk. Sonradan oranın arazisini alıp işte çiftlik yaptık orada. Cınavır burada doğdu. Yani ben bu çiftliği gördüğüm zaman hep içim cız ediyor. İlk 2 aylıkken hayat kurtarması burada oldu. Şu kapının önünde oldu. Kendi kız kardeşinin hayatını kurtardı. 2 aylıktı canavar. Onun kız kardeşi de 2 aylıktı. Ondan sonra ismini Cınavır koydum işte. Cınavır benim her şeyimdi ya. Her şeyimdi benim. Benim dostumdu o. Benim ciğerimdi.
Kendisi yok. Geçen dün herhalde, dün evvelsi gün karşı çiftlikleri görüyorsunuz. Oradan yaklaşık 6-7 köpek aslanı sıkıştırmış. Aslanı bayağı bir hırpalamışlar. Bozo bağlıymış. Cınavır olduğu zaman kesinlikle 5-6 köpek buraya yanaşamazdı. Zaten kara, cınavırla karanın olduğu dönem kesinlikle öyle bir şey olmazdı yani. Cınavır olsaydı aslan dayak yemezdi. Benim dostum sağlam dostum, cesur dostum. Bir efsaneydi. Benim dostum gerçekten. Gerçekten dostum. Bunlar da